Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için iki bin on altı model bir Ford Focus buldum. Gerçekten böyle tadı damağımızda kalacak. Sizin de tabii ki video içerisinde tüm detaylarını sizlere bahsedeceğiz ama gerçekten sürüş dinamikleri olarak çok güzel bir makinayla beraberiz arkadaşlar. Arkada bağımsız süspansiyonu olan bir Focus var elimizde. Bildiğiniz üzere Focus dörtler maalesef ki arkada artık torsiyon çubuğuyla beraber geliyordu. Yani sürüş zevki olarak son hazları yaşayabildiğiniz kasa bence budur. Tabii ki son kasayı hani tam anlamıyla kullanmadım ama eminim ki bağımsız süspansiyonun etkisi çok daha fazladır. Şimdi artık otomobilimize giriş yapalım. iki bin on altı model bir nokta beş litrelik dizel, yani Ford'un içerisinde yeni sayılabilecek bir motor olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. yüz yirmi beygirlik üç yüz Newton metre tork üretebilen, gerçekten hevesli, ciddi de yürüyebilen bir makineyle beraberiz arkadaşlar. Çünkü üç yüz tork gerçekten çok ciddi bir değer bildiğiniz üzere. Bu Focus'un üç buçuk olarak adlandırdığı kasa, yani üç kasasının makyajlı versiyonu arkadaşlar. Önde farlarımız, arkada stoplarımız, tamponlarımızda ufak tefek değişiklikler oldu. Ama ana olarak iç ve dış aksamıyla hemen hemen benzer olduğunu söyleyebiliriz. Bu sadece biraz daha böyle yenilikçi olduğunu net bir şekilde damgalıyor ki, ki şu panjur aynı yıllardaki Fiesta'larla beraber de tamamen değişmişti bildiğiniz üzere. Bu otomobilimiz Trend X paket arkadaşlar. Yani başlangıcın bir üst seviyesi sayabiliriz. bir nokta altı litrelik dizel ünitesiyle de bu makineyi alabiliyorsunuz arkadaşlar ki aynı zamanda bir nokta altı litrelik T V yani T-Vichit motoruyla, o da atmosferik benzinli motoruyla da bu makineyi alabiliyorsunuz, tercih edebiliyorsunuz. Şimdi bu otomobilin biraz karoser tipinden bahsedelim. Bu makine dört bin beş yüz otuz sekiz milimetre. Yani C segment sedanlar arasında gerçekten kısa sayılabilecek bir makine ki bunu arka yaşam alanında net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bu bagaja da yansımış dört yüz yirmi bir litre maalesef küçük sayılabilecek bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Tasarımı bence çok konuşmaya gerek yok. Güzel, sleeper duran bir makine. Çok daha güzel bir jant atarsanız bu makine çok daha da güzel durabilir. Ya tek bir sevmediğim yanı tabii ki bu Titanium X paketlerde bunlar farklı geliyor ancak şu farların içerisinin beyaz olması biraz böyle boş durdurmuş açıkçası. Ama şu sivri hatlar, panjurun düz inmesi, yandan bakın ön taraf dümdüz kesiliyor. Bu güzel bir haz yaşattı bana açıkçası. Anahtarını sizlere hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Courier'larda, Connect'lerde de aynı kasalarda gelen anahtarın aynısı var arkadaşlar. Önde sis farlarımız var. Yalnız atladığım bir detay, PowerShift bir otomatik şanzımanla beraber geliyor arkadaşlar. Bunu sürüşte de anlatacağım. Yan tarafına doğru biraz gelelim. Karoser tipi bakımından şu omuz çizgisi var ya, tabii bir çamurluktaki bir çizgi var. Çamurluktaki çizgi şurada bitiyor. Burada omuz çizgisi başlıyor. Kapılardan ağrı böyle. Kapılarda kesiliyor. Şu omuz çizgisi biten de tekrar burada başlıyor. Stop'a doğru gidiyor.
Bu şöyle bir hava katıyor. Ön taraf basık, arkası kalkık. Yolda görün gerçekten öyle gidiyor. Yani orijinal fabrikasyon ön tarafı yere basılmış bir makine olduğunu söyleyebilirim. Yan tarafını beğeniyorum. Şu marşpiyerin ön tamponun altının, arka tamponun altının komple plastik dönmesi de Allah korusun ama hani mantarlara, kaldırımlara sürttüğünüzde ucuz maliyetlerle bunları tamir ettirebiliyorsunuz ya da değiştirebiliyorsunuz. Yavaş yavaş arka tasarımına doğru gelirken sevdiğim bir özellik şu B sütununun piyano siyah olması benim açıkçası hoşuma gidiyor arkadaşlar. Buradayken de bir kapı hissiyatlarından bahsedelim hemen isterseniz. Otomobilimiz kilitlenmiş. Mikrofon zaten burada. Kapılar ağır. Ford'a yakışır derecede arkadaşlar. Arkaya bakalım. Ön biraz daha iyiydi. Hadi şimdi gelin arka tasarımından devam edelim. Arka tasarımına doğru geldiğimizde benim burada en sevdiğim detay, yani makyaj anlamında bu stoplar oldu. Stop tasarımı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Makyajla beraber daha güzel bir hale getirmişler. Ama bakın o açıdan da eminim ki belli oluyordur. Kafanın yerde olduğunu anlayabilirsiniz. Tabi biraz da biz arkayı yükseğe çıkarttık ama bence bu çok güzel bir tasarım detayı. Jant lastik kombinasyonumuzdan bahsetmedik. iki yüz beş elli beş on altılarla beraber geliyor arkadaşlar. Titanyum alırsanız yine on altılarla geliyor. Keşke on yedi opsiyonu olsaydı. Ama tabii ki bayiden on yedi opsiyon alabilirsiniz. Bu jantı da açıkçası ben beğeniyorum. Sadece yanakları biraz kalın duruyor bu makineye. Şimdi arka tasarımına geldiğimizde şu siyah parçaları ben beğeniyorum arkadaşlar. Focus'un her zaman böyle biraz hafiften böyle hani arazi kimliği de nedense bana geliyor, bana vurgulanıyor. Ben bunu burada hissediyorum. dört yüz yirmi bir litre bagaj hacmini şuradan gösterelim. Şimdi Focus C segment sedanlar arasında sürüş dinamikleri olarak gerçekten iddialı bir konumda ama abi şu gözükmesin ya. Bundan Corolla bile kurtuldu mesela. Şunu keşke göstermeseydin. Buraya bir plastik atsaydın daha güzel olurdu. Ki bunlar bagaj hacminden de çalıyor. İçeri doğru giriyor. Ama bagaj hacmi çok büyük değil arkadaşlar. Zaten Focus'un bu kasasının bence en büyük problemi. Küçük. Daha büyük olabilirdi ama bu rigidliği de bence bu küçüklüğüyle beraber sağlıyor. Şimdi hemen lafı daha fazla uzatmadan arka yaşam alanına geçiyorum. Ön koltuğu kendime göre ayarlayayım ve bakalım arkada nasıl oturuyorum. Ön koltuk şu anda kendime göre ayarlı. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Biraz rahat sürmeyi seviyorum ki böyle otomatik şanzıman olursa hani debriyaj probleminiz olmadığından dolayı biraz daha geride oturabiliyorum. Şöyle içeriği gösteriyorum hemen. Şimdi ben neyle kıyaslıyorum? Arkadaşlar iki bin on altı iki bin on yedi Corolla'lar Corolla tarihinin en geniş otomobilleri. Onunla kıyasladığımda burası gerçekten dar. Ama bir yetmiş sekiz boyundayım. Yine burada rahat ediyorum. Biraz yayılacağım. Tabii siz böyle rahat gideceksiniz. Şu anda da bir problem yok. Şu kafalı da kaldırsam daha rahat edebilirim. Ama mesela iki bin on altı iki bin on yedi bir Civic'e göre, F C beşe göre gerçekten burası dar. Bunu net bir şekilde hissediyorsunuz. Ve ön tarafa göre biraz da yukarıdan oturuyorsunuz. O detayı da söyleyeyim. Kapılarından bahsetmek gerekirse arkadaşlar yukarılar komple sert plastik. Sert plastik. Biraz kumaşımız var. Dört camımız tam otomatik. Bu güzel bir detay. Ve Focus'larda Şu olayı seviyorum arkadaşlar, şu gözü. Çok sevdiğim bir özelliktir. Şimdi kolçağımız yok. Boş paket olduğundan mütevellit. Orta tarafa geçiyorum. Bakın orta tarafın şu hamuru çok yumuşak, çok beğendim. Normalde bunlar sert oluyor bayağı. Bakın. Burada çok yüksekte oturuyorsunuz. Ne kadar da koltuk gömse de kendini. Burada bir maalesef havalandırma menfezimiz yok. O yıllarda çoğu C segmenti sedanda maalesef yoktu. Bir ufak da bir gözümüz bulunuyor. Arka tarafta bahsedecek çok bir detay yok. Solda iki tane böyle askı aparatınız var. Tutamacınız yok. Önde de iki tane tutamacınız bulunuyor. Bir tane aydınlatmanız var ve bunu bakın önden ayarlayabiliyorsunuz. Arkadan ayarlayamıyorsunuz. Arkada bir hoparlörümüz yok. Hoparlör girişimiz burada bulunuyor. Evet, Isofix desteğimiz de var. Hadi arkadaşlar ön tarafa oturalım ve ön tarafa anlatayım. Ön tarafa geldiğimizde kapıların üstlerinden hemen başlıyorum. Yine sert plastik. Keşke bari ön taraf yumuşak gelseydi daha güzel olurdu. Tutamaçlar güzel. Hafiften gıcırdamalar var. doksan yedi bin kilometrede doksan altı bin dokuz yüz kırkmış. Dört camımızın otomatiği, elektrikli aynaları ve kapıları kilitleyebildiğiniz butonlar burada bulunuyor. Kapı tasarımını ben beğeniyorum arkadaşlar. Kaslı bir yapısı var. Bunu net bir şekilde hissedebiliyorum. Ve bakın şu detaya bakar mısınız? İçeride oturduğunuzda gövdeyi göremiyorsunuz. Gövde rengi gözükmüyor. Bence bu bir premium algıdır. İç aksam böyle duruyor. Kokpit tasarımını en beğendiğim Focus'lardan biridir. Koltukları görebilirsiniz. Kumaş detayı güzel ama tam böyle bir hani sizi tutmuyor, sarmıyor. Onu zaten sürüşte de bahsedeceğim. Hemen içeri oturuyorum ve detaylarından bahsediyorum. Focus'un makyajdan önceki direksiyonunu gerçekten beğenmiyordum. Bu çok daha güzel bir tasarım var. Üç kollu direksiyon açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Yukarı taraflar komple yumuşak plastik ve algısı çok güzel. Şu anda tam gözümün üzerinden bakıyorsunuz. Yani şu kokpitin beni sarması benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şurada far grubunu ayarlayabildiğiniz detaylar. Şurada bir gözümüz var. Büyük, uzun, büyük ve böyle garip bir göz açıkçası. Buraya çoğu şeyinizi sığdırabilirsiniz. Şu tasarımı seviyorum arkadaşlar. Boş olduğu için burada bir ekranınız gelmiyor. Şöyle hemen sizler için de bir kontağa takayım ben. Şöyle otomobilimiz canlansın. Kadran tasarımını beğeniyorum. Açık seçik gerçekten güzel. Sadece şurasının pikselleri çok belli oluyor. Orayı böyle daha yeni, yeni nesil bir şey yapsalardı daha da güzel olabilirdi arkadaşlar. Direksiyon üzerinden hız sabitlemeye ayarlayabildiğiniz butonlar, ses sistemini açıp kapatabildiğiniz ve yol bilgisayarı arasında geçiş yapabildiğiniz detaylar da burada bulunuyor arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar. Evet, otomatik vitesimiz gerçekten güzel duruyor. Tasarımını çok beğeniyorum. Şu kolun üzerinde de artı eksi yapabilmeniz açıkçası hoş bir detaydır. Tabii ki bu makinede maalesef Bluetooth gelmiyor Trend X'lerde. Böyle bir cihaz yapılmış bu otomobile. Manuel bir klimamız var. Klimanın butonları güzel. Şurasının algısı ya benim çok hoşuma gidiyor. Bunu sürekli söyleyeceğim belki ama Multimedyayı ayarlayabildiğiniz detaylar burada. Buranın bir güzelliği var. Eski kasalara göre tuş kalabalığı biraz daha giderilmiş. Makyajlı, makyajsız kasada burada çok daha fazla bir tuş kalabalığı bulunuyordu arkadaşlar. Şurada iki tane bardaklığınız, keşke üzeri kapaklı olsaydı çok daha böyle algı yükselirdi. Manuel el frenimiz, ileri geri gitme opsiyonu olmayan ancak üzeri deri olan bir tane de kolçağımız bulunuyor. Şu şekilde kolçağı da kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Kolçağın içerisi çok çok geniş değil. Şöyle kaldırdığınızda da aşağısından şöyle de bir göz çıkıyor. Bir tane de on iki volt çıkışımız bulunuyor. Gördüğünüz üzere ben hemen şunu şöyle sabitleyeyim. Burası mıknatıslı. Şurada bir tane torpidomuz var. Burası da çok büyük değil. Sınıf standartlarında sayabiliriz. Yukarı çıktığımızda evet maalesef ışıklandırması olmayan bir tane güneşliğimiz. Burada da aynı şekilde ışıklandırması olmayan bir güneşliğimiz var. Tabii ki far yağmur sensörü ve aynı zamanda karartmalı iç dikiz aynası da bu makinede bulunmuyor arkadaşlar. Evet, iç dış detayları Focus üç buçuğun böyleydi. Şimdi en zevkli olan kısma geçiyoruz ve bakalım sürüşte neler hissettirecek. Arkadaşlar şu anda Focus'umuzun içerisindeyiz. Yine yanımda abim var. Abimle beraber test edeceğiz.
Merhaba.
Abi emniyet kemerimizi takalım. Kontağımızı yarım yapalım. Camımızı indirelim. Arkadaşlara bir nokta beş litrelik dizel ünitenin sesini bir dinletelim. Çalıştırıyorum. Nasıl sence?
Yani eski Focus'lara göre bence biraz daha sessiz.
Biraz daha sessiz değil mi? Yani eski dediğin yüz on beşlik ve doksan beşlik motora göre.
Biraz daha sessiz motor. Yani onlara göre biraz daha sessiz.
Tam sıcak değil motor ama soğuk da değil.
Güzel.
Orada söyleyeyim. Abi biraz çekmeyelim. Biraz şöyle serin serin gidelim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle, tabii ki buraya gelene kadar biz otomobili sürdük. Biraz deneyimler edindim tabii ki. Şimdi ilk izlenimlerim şunlar. Otomobil gerçekten sert. Ben bu kadar sert karakterli olduğunu bu kasanın bilmiyordum. üç buçuk yani üçe bindim. Ona da sert dedik de bu biraz daha sert. Böyle bazı yerlerde kütür kütür vurmalar var. Şu anda köy yolundayız. Buralar biraz kötü. Birazdan ana yola çıkacağız. Orada zaten net bir şekilde sesinden, yalıtımından, gidişinden hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Ama bu mıcır yollardaki tepkisi de şu. Bir Japon'a göre kesinlikle ses yalıtımı mükemmel arkadaşlar. Yani daha tok.
Daha tok.
Bunu hissedebiliyoruz. Şu kokpit tasarımdan biraz bahsetmem gerekiyor. Ben bu kokpit tasarımına bayılıyorum arkadaşlar. Şuranın böyle iyice size doğru gelmesi sanki beni burada bir şey sarıyormuş gibi hissediyorum açıkçası. Bu da benim hoşuma gidiyor. Abi senin söyleyeceğin neler var?
Ben bu iç taraftaki şoför tarafını sarmasından ilk çıktığında bu kasaların biraz yadırgamıştım aslında. Ama o zamanlar tabii Toyota'ya falan daha çok bindiğimiz için bu kadar rahat kasmıyordu insanı. Ama bu biraz daha sportif geliyor bu yıllarda artık insanlara yani.
Aynen.
İlk çıktığında biraz yadırgamıştık.
Aynen öyle. Şu an şey yani seni sardığı için böyle otomobille bütün gibi hissediyorsun.
Tabii şu an daha spor, daha spor gibi geliyor.
Daha spor. Ki öyle arkadaşlar, ilk tepkilerinden tutun otomobile viraja girdiğinizde dahi Bu kasa Corolla'ların hepsinden daha rigid hissettiriyor. Ama şu an bizde halihazırda bulunan iki bin on dokuz kasayla o kasanın çünkü iyileştirmeleri çok güzel. Arkada bağımsız süspansiyon var. Sürüş zevki çok güzel bir hale geldi. Ama bu da emin olun yani bu yıllardaki üretilmiş çoğu otomobilden gerçekten daha sportif bir sürüş zevkine sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Yani o Kosa Corolla'yı zaten eski Corolla yeni Corolla diye ayırmak lazım.
Tabii ö-, öyle yapıyoruz zaten.
Kesinlikle yani.
Şimdi çekiş konusuna geldiğimizde bu otomobilde yani biner binmez şunu hissettim. Şanzımanın aktarımı gerçekten çok güzel arkadaşlar. İletimi çok güzel ama gaz tepkisi çok çabuk kapıyor. Bir anda dokunuyorum, bir anda böyle sarıyor. Yani ilk biraz alışmanız gerekiyor, onu söyleyeyim size. Alıştıktan sonra rahat rahat gidebilirsiniz. Ergonomi bakımından gerçekten güzel. Sadece kolçak biraz aşağıda kalıyor. Yani şu parametrelerle uğraşırken kolçak çok sizin elinizin altında
Kolçak aşağıda kalıyor ama ileri geri de gitmiyor yani.
ileri geri de gitmiyor.
Sabit.
Bu ya bu, bu, bu pakete özgü.
Var mı dolusunda?
Var. Dolusunda var. Titanium ve Titanium X'lerde bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şuraya bir kapak.
Onu söyledim ben içeriği anlatırken, sen dışarıdaydın. Keşke şu bardaklıkların üstü kapaklı olsaydı.
Yani.
Çok daha güzel bir algı yapılabilirdi. Abimiz de üstümüze üstümüze geliyor. Hiç kenara kaçmadı. Abi ne diyorsun ya? Aurası nasıl? Görüş açısı bence güzel. Arka ayna tam olarak arka camın hepsini alabiliyor. Aynalar güzel. İstediğiniz açıyla ayarlayabiliyorsunuz. Ama böyle şu var. Mesela bizim iki bin on dokuz Corolla'ya göre kıyaslayayım. Oturma pozisyonu hemen hemen aynılar. Ama mesela bir önceki kasa Corolla'lara göre daha fazla çöküyorsun. Yani şu kokpit böyle, yani kokpitin tasarımı da şey arkadaşlar. Şu kameradan net hissediyorsunuzdur. Şuradaki kıvrımlar falan böyle kaslı.
Yani şimdi benim arkadaşlarım bana kızacak ama ben ilk başta Focus'u hiç sevmezdim. Yani yine aslında biraz ön yargılı davranıyorum ama şu an bir Trend X olmasına rağmen yine de araba içi boş göstermiyor.
Boş göstermiyor kesinlikle.
Sanki dolu bir arabaymış gibi.
Sadece şurada bir ekranın eksik.
Evet.
Ekranı taktıktan sonra makine güzel gider. S modundaymışız ya. Şöyle bir D'ye çekelim. Ya bir de şuranın ayrımı biraz garibime gitti arkadaşlar. Bu power shift'lerde böyle zaten aynı şanzıman tipi ve yerleşimi, e, Twitch motorlarda da var. Onu da bir inşallah bulabilirsek videosunu çekeceğim sizlere. Yani yolu belli değil. Mesela ben R'ye attım zannediyorum ama N'deymiş. Saymanız gerekiyor. Ya da böyle ekrandan takip edeceksiniz.
Mesela bunun dolularında piyano bilek var mı hiç buralarda?
Var.
İşte yani aynen öyle.
Piyo-, piyano bilek var. Makyaj kasasında hep piyano bilek.
Corolla'nın en boşu daha elit duruyor.
Daha elit duruyor, evet.
Burada biraz daha kamyonet gibi olmuş buralar yani.
Biraz daha malzemeden kaçıyor. Aynen öyle.
Şu kapak yapma işi falan var mı en dolusunda kapak?
Doğru söylüyorsun. Hangisinde?
Bu yok.
Corolla'da mı?
Focus'un en dolusunda şuraları kapaklı mı?
Olması lazım abi, evet. Var.
Yani bu biraz daha kamyonet tarzı olmuş.
Var diye hatırlıyorum. Evet, var diye hatırlıyorum. Abi şimdi yola çıktık. Şu düzlüğümüzü artık tanımışlardır. Arkadaşlar Ilgaz'dayız. Hatta Ilgaz'a doğru biraz gideceğiz. Ana yola çıkacağım. Sizler için şöyle güzel bir gazlama yapacağım. Yokuşu gördünüz değil mi? Şimdi şu anki arkadaki kamera net bir şekilde gösteriyordur.
S A.
Biz şimdi şöyle S'ye alalım. Klimamızı kapatalım. Araba yorulmasın.
Bak rolantide motor sesi geliyor abi.
Geliyor ama araba hiç titretmiyor.
Titretmiyor bak.
Farkında mısın?
Tor-, torpidoda bir şey yok.
Araba hiç biz hissetmiyoruz yani, hiç bir titreşim yok.
Ama sesi duyuyoruz.
Titreşim sesi geliyor.
Kalktım. Dip gazdayım. seksen. Dip gazdayım, hiç çekmiyorum. yüz.
Dün Kia'da buralarda daha seksen beş.
seksen beş falandık abi.
Evet.
yüz yirmi.
Uzuyor, güzel uzuyor.
Abi turbo varsa haram beygir vardır. Yani bu turbo arkadaşlar bir şekilde yürütüyor ya. Bir de üç yüz tork gerçekten güzel bir değer. yüz otuz yaptık ki çok ciddi bir rampadayız.
Evet.
Gerçekten. Rampanın tepesindeyiz şu anda. Hala dip gazdan ayağımı çekmiyorum. Şu an çektim artık. Otomobil şöyle rahatlasın, D'ye de alıyorum.
Şurada bir yerde rakım yazıyordu, rakımı.
Abi yüz yirmi beşle gidiyoruz. Yol sesi nasıl? Lastik sesi geliyor. Rüzgar sesi yok. yüz yirmideyiz. Bir de şunu söyleyeyim.
Yani hafif hafif geliyor.
Hafif hafif şu an yüz yirmi kilometre saatte tam iki bin, e, iki bin iki yüz devir civarlarına gidiyor arkadaşlar. Bak şu an çok güzel. Rahat rahat gidersiniz. Şöyle biraz yükleniyorum.
Yani şunu söyleyeyim ben. Gerçekten Corolla daha başka. iki bin on dokuz Corolla daha başka.
Ya onun aurasını <laughs> sen beğeniyorsun. Yani şu gidiş olarak, sessizlik olarak.
Avro değil, gidiş olarak, sessizlik olarak da şu an daha sesli.
yüz elli. Focus varsa bir viraj kasarız değil mi? yüz yetmiş. Bakın şurası çok sert bir yer. yüz yetmişle giriyorum buraya. <laughs> Abi şaka gibi ya. Arkadaşlar yemin ediyorum hiçbir şey hissetmiyorsunuz.
Ben kendim hiç kasmadım normalde.
Hiç yüz yetmişle girdim ya. Yemin ediyorum hiç kasmadım. Şuradan dönebilir miyiz?
İleriden dön ya, ileriden dön.
İleriden dönelim ya. Arkada araba yoktu ama. Arkadaşlar burası, bilenler lütfen yorumlara yazsın. Gerçekten çok ciddi bir yer. Ben bizim Alp'le orayı yüz altmışla dönmüştüm. Yani döner mi diye korkmuştum. Ya döndü, çok rahat döndü. Bu yüz yetmiş de var ya, oyuncak gibi. Arkadaşlar Focus'un gerçekten sürüş dinamikleri çok güzel. Yani bu otomobile bindiğinizde gerçekten gazlayasınız geliyor. İçiniz böyle bir kıpır kıpır oluyor. Abi beğendin değil mi?
Gerçekten iyi gidiyor yani araba.
Gerçekten çok güzel bence.
Viraja güzel gidiyor, evet. Zaten onunla ünlü.
Anında yüz kırk oluyorsunuz. Yani turbo ve tork sizi yürütüyor. Fren hissiyatı
Hayır, şimdi sen gaza bastığında da o kadar turbonun sesi de gelmiyor.
gelmiyor. Evet, hiç zorlanma falan hiçbir şey yok.
Gelmiyor yani, anlamıyorsun. Evet.
Biz şuradan dönelim arkadaşlara. En önemli olan kısım, yine dönemedim bak bak. Çok hızlı girdim. Arkadaşlar Yokuşunu gösterelim çünkü dizel olunca, Ford olunca yokuş. Bir de ben lütfen buradan Fordçulara seslenmek istiyorum. Arkadaşlar bakın lütfen. Yani Corolla ile gidiyorum benim bir otuz üçte. Düz de normal normal gidiyorsunuz. Yanınızdan yüz otuz yüz kırk geçiyorum. Abi yokuşa gelince gaza oturuyorsunuz. Yani tamam yokuşta arabalarınız güzel gidiyor da bunu yapmayın, basıyorsanız düzde de basın. Yani Fordçuların hepsi böyle. Bak Egea'cılar düzde de basıyor. Fordçular direkt yokuş görünce basıyor abi. Düzde gitmiyorlar. Garip bir yani şeyleri var adamların. Şimdi abi peki şunu sorayım sana. Bu araba alınır mı? iki yüz bin bandında arkadaşlar bu otomobilde satılık. Almak isterseniz yorumlarda bahsedin. Ben açıklama kısmına numara da bırakacağım size. Abi doksan altı bin kilometrede iki bin on altı otomatik, dizel otomatik, güzel yürüyen bir makineye iki yüz bin lira verir misin?
Yani iki yüz bin lira.
Pardon, vermezsen ne alırsın? Ben bunu almam, şunu alırım de.
Ya ben kendi kendim olarak düşünüyorum. Kendim olarak düşünürsem bu yaşıtıma göre bu fiyat bandında Corolla almam. Daha spor. Focus'a Focus'u tercih ederim Corolla'ya göre. Ama Civic'e de kayabilirim. Bakarsın kilometreye göre, fiyatına göre. Ama bu dizel tercih meselesi olabilir her türlü.
Evet.
Ama yüz yirmilik yani. Ya bir yüksek, yüksek ihtimalle bu tercih edilir.
Evet. Yani bence de mantıklı. iki yüz bin bandına alabileceğiniz güzel makinalardan birisi. Temiz ve bakımlıysa bu otomobil tercih edebilirsiniz. Yokuş yokuş dedik. Şöyle şuradaki abilerimizle bir tane de Saabçı var.
Saab var. Megane.
Bakın.
Yalnız bu hızlarda hızlanması yavaş.
Biraz evet.
Evet yani. Bana öyle geliyor.
Yani ilk, ilk algıları çok güzeldi de böyle ara hızlanmalar biraz beni de tatmin etmedi ama yine yürüyor abi.
Baksana.
Yine yürüyor. yüz otuz olduk yokuşta. Arkadaşlar şu an tam rüzgar sesi girdi. yüz otuz civarında rüzgar sesi iyice içeriye doluyor. Şimdi yol tutuşundan bahsetmeye gerek yok. Orada yüz yetmişle geçtim. Orayı zaten anlamışsınızdır artık. Yalıtımı bahsettim. Yol sesi böyle çok aman aman gelmiyor arkadaşlar. Yani rüzgar sesine göre daha fazla geliyor ama rüzgar yalıtımını beğendim gerçekten. Genel anlamıyla aurası güzel. Hoşuma giden bir makine bu benim. Yani kafa dirayeti o kadar güzel ki bakın. Yani hiç korkmazsınız bu makineyle yola gitmekten, size o kadar söyleyebilirim yani. Şimdi yakıta gelelim. bir beş dizel otomatik bir Focus almak isterseniz. Arkadaşlar yol bilgisayarını açıyorum. Bu araba Faruk abinin arabası. Bizim akrabamızdır. Teşekkür ediyorum makinayı bize de verdikleri için. Arkadaşlar kendisinin ortalaması sekiz nokta iki litre.
Çok fazla.
Fazla mı?
Clio'lar alt dört ile gezerken
Tabii canım. Abi ya ama Clio ile bunun hani yüz yirmi beygirini karşılaştırma.
tabii.
Bu çok daha güzel yürüyor Clio'nun doksanlıklarına göre ama sekiz nokta iki ne diyorsun? Manuel olsa yedi nokta iki yakardı. Otomatik biraz daha fazla yaktırıyor.
Ya şu an otomatik tercih ediliyor zaten yani. bir litre içinde ben gider otomatik alırım yani.
Alırsın. Evet. Ama sekiz nokta iki litre arkadaşlar. Göz önünde bulundurun. Ben o kadar söylüyorum. Yani yedi litreden hesap etseniz elli altı kuruş yapar. Fazla yani.
Evet.
Fazla. Ama uzun yolda bunu altılara falan çok rahat düşürürsünüz. Hatta beş buçuk görürsünüz bence yüz yüz sabit giderseniz. Arkadaşlar
Bu yüz yirmilikle de yüz yüz gidilmez yani.
gidilmez, evet o da var ama işte biraz kasarsan dedim zaten. Arkadaşlar bu video böyleydi. İnşallah faydalı, eğlenceli bir video olmuştur. Focus gerçekten güzel bir makine. Sürüş dinamiği olarak size mükemmel hazlar yaşatabiliyor. Biz artık videoyu sonlandıralım. İnşallah beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Halen daha da abone değilseniz lütfen abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.